Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursunuz, çok sevinirim. Mina Başaran'ın eski nişanlısı Murat Gezer evleniyor. iki bin on sekiz yılında meydana gelen jet kazasında hayatını kaybeden Mina Başaran'ın eski nişanlısı Murat Gezer bir süredir birlikte olduğu Nazlı Tar Çarmıklı ile evleniyor. dört Haziran'da evlenecekler. Çift İstinye Park Residence sitesinde oturacak. Çiftin nikah töreni Yalı'da gerçekleşecektir. En son güncel haberlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.